Ateşi ve ihaneti gördük. Sevgisiz ve ihtirassız çıplak devler değil, inanılmaz zaafları, korkunç kuvvetleriyle, silahları ve beygirleriyle insanlardı dayanan. İnsanların başında kalpak, yüreklerinde keder, yüreklerinde müthiş bir ümit vardı. Dağlarda tek tek ateşler yanıyordu ve yıldızlar öyle ışıltılı, öyle ferahtılar ki şayak kalpaklı adam nasıl ve ne zaman geleceğini bilmeden güzel, rahat günlere inanıyordu. Sarışın bir kurda benziyordu ve mavi gözleri çakmak çakmaktı. Yürüdü uçurumun başına kadar, eğildi, durdu. Bıraksalar ince uzun bacakları üstünde yaylanarak ve karanlıkta akan bir yıldız gibi kayarak Kocatepe'den Afyon Ovası'na atlayacaktı. otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı halktan kaçırmalarına izin vermeyeceğiz. Anti-emperyalist mücadelemizin yıl dönümü olan otuz Ağustos günü saat on dört otuzda zafer kutlaması için meslektaşlarımızla birlikte Cumhuriyet Meydanı'ndayız.